Süper 7 TV ekranlarından ben Oğuz Tokgöz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bu akşam sohbet edeceğimiz konu yeni bir ben. Yeni bir ben için neler yapabiliriz? Nasıl kendimizi daha mutlu ve huzurlu hissedeceğimiz bir hayata gireriz? Onu seçeriz, onu yaşarız. Bundan bahsedeceğiz. Her birimizin yaşantısında durgunluk anları olmuştur. Ya da yaşamımız çok hareketliyken böyle bir huzursuzluk, bir mutsuzluk gelir yakalar bizi. Bunları ne yapacağız, nasıl atlatacağız? Bu gelen huzursuzluk hissi nasıl gider? Bunlardan konuşacağız. Evet, yeni bir ben olabilmek birazcık iddialı bir kavram. Çünkü biz karakterlerimize sıkı sıkıya tutunmuş insanlarız. İnsanların bize her gün değişerek yolundan dönen bir tabirle yaklaşmalarından hoşlanmayız. Bu yüzden bu değişimleri alabileceğimiz tüm eleştirileri rağmen yapabilmeyi seçmek gerekiyor. Aslında yolun en başı bizim oturup belki de kağıdı kalemi alıp, belki daha iyi bir dostumuzu karşımıza alıp ya da profesyonel biriyle bakış açılarımızı konuşmamız lazım. Çünkü her şey bir bakış açısı. Birini sevmeniz bir bakış açınız, birinden nefret etmeniz bir bakış açınız. Bu anlamda bu düşüncelerin öyle veya böyle eninde sonunda inançlarla, eninde sonunda duygularla alakası oluyor. Biz yaşamımızda bir şeyler seçiyoruz. Onun için oldukça fazla zaman harcıyoruz, oldukça fazla emek veriyoruz ve sonra yaşamımızın bir günü geliyor ve o oluşturduğumuz şeyi yaşamımızdan çıkartmak için bir o kadar zaman harcıyoruz. Her an gelişen dünyanın içinde bizim de fikirlerimiz gelişiyor ve değişiyor. Şu an bulunduğumuz mutsuzluğa bu anı kesip baktığımızda evet bizi düşüren şeyler vardır ama buna rağmen devam etmeyi seçmek oldukça güç isteyen bir şey. Bunu seçtiğimiz zaman zaten yaşadığımız olayın bizde bıraktığı travmaya rağmen, o travmayla beraber, travma dediğimiz şeyle beraber, bunu hastalık olarak tanımlamadan o anki yaşanmış bir olay olarak tanımlayıp yola devam etmek lazım.
Tabii ki burada devreye bu bakış açılarını zaman içinde bilinçaltımıza kaydettiğimiz inançlar giriyor. İnançlar çok önemli yaşamımızı değiştirmek için. İnancı değiştirmek, bilinçaltına inip oradaki o inançları değiştirmek en çok zamanımızı alan konu. Yaşamın içinde yeni bir ben olabilmek için başka bakış açılarıyla hayata bakmak lazım. Kolay bir şey değil. Karakterimizin buna engel olduğunu biliyorum. Ona rağmen, hatta içinde yaşadığımız toplumun sosyal kurallarına rağmen bunun bir şekilde savaşını vermek lazım. Aslında burada çok basit bir öge var ama bunu anlayıp içselleştirmemiz yıllarımızı alıyor. Dışarıda gördüğümüz her şey aslında kendi kafamızda, kendi kalbimizdeki karışıklıkla ya da düzgünlükle ilgili. Bir huzursuzluk varsa bir ilişkimizde, işimizde bir huzursuzluk varsa mutlaka içimizde başka bir sıkıntıyı dışarıda görüyoruz. Buraya zaman içinde çeşitli yeteneklerimizi geliştirip eğilebilirsek, sezgilerimizi, algılarımızı buraya çevirebilirsek bunları çözmek ve yaşamımızı değiştirerek yeni bir insan olmak çok kolay. Yeni bir beni yaratmak çok kolay olacak. Biraz zamanımızı alacak ama sonunda halledeceğiz. İstediğimiz hayatı kurmaya başlayacağız. Burada en önemli olaylardan biri mutluluğun ve mutsuzluğun, iyinin ve kötünün, zorun ve kolayın bir sistemin içinde her an var olduğunu, hepsinin karşıtlarıyla yaratıldığını bilmek. Evet, bir şey için gülerken kısa bir süre sonra bir şey için çok üzülebiliyoruz. Bunların hepsini olduğu gibi bunlara direnç göstermeden tepkilerimizi belli şekilde düzenlediğimizde biraz hayatımız daha farklı oluyor. Aslında yaşadığımız olayları nasıl algıladığımızda, algımızdaki seçicilikle, onları inançlarımıza kaydettirmekle ilgili bugün yaşadığımız sıkıntıyı böyle bunlarla tanımlasaydık biraz daha içinden çıkması kolay olacaktı. Şimdi biz bir olayı yaşadığımızda onu deneyim olarak kaydediyoruz. Bu kaydettiğimiz deneyimin içinde bizden de bir parça var. Eğer yaşadığımız olay kötü bir şeyse, bizi zorluyor ve üzüyorsa, bizi onu atlatmamıza engel oluyorsa orada mutlaka bir parçamızı bırakıyoruz. O olaya neden olan bir kişilik özelliğimiz, mesela dürüst olmamız, mesela çok fazla tolere etmemiz gibi konular bizim hayatımızda orada, o ilişkide ya da o olayda kalıyor. Bir daha insanları daha az tolere ediyor, daha az dürüstlüğü seçiyor oluyoruz. Bu sefer bir ilişkiden ya da bir olaydan çıktıktan sonra Girdiğimiz o ilişkiye girdiğimiz ya da olaya girdiğimiz insan kalmıyor ortada. Belki de orada en güzel özelliğimizi bırakıyoruz. Aslında onu yanımıza alıp deneyimi cebimize koyup kendimizi bilinçsel olarak geliştireceğimiz işleri seçtiğimizde yeni bir bene yine bir adım atmış oluyoruz. Burada insanoğlunun yaşarken insan olduğu için yaptığı ilginç bir beklenti tipi var. Bu da bizim yeni bir insan olmamızı çok engelliyor. Ama konuyu beklenti anlamında kayıtlarımıza doğru bakarak, onları oralarda düzelterek, çünkü biz bunları seyrettik geçmiş dönemde, yaşadık, deneyimimize kattık ve o deneyim dediğimiz şeylerin içinde çok ciddi beklentilerimiz vardı. Bizim bugün travma olarak kaydettiğimiz pek çok şey, beklediğimiz şeyle yaşadığımız şeyin tutmaması aslında. Yani aslında belki sadece birisi tarafından seçilmiyoruz ama bir ilişkinin içinde buna aldatılmak demişiz ve biz bunu atlatamıyoruz. Aslında yanlış birini seçtim ve aldandım. Hayır, o ilişkide çok duyguya girdim ve aldandım diyerek bunun içinden hızlıca da çıkabiliriz ya da yas süremizi çeker, öyle devam edebiliriz yolumuza. Bu anlattığım şeyler, bir ilişkinin bitmesi, bir işten ayrılmak, belki yaşadığımız zaman tabii ki zamanımızı alacak. Çünkü orada o olayın hemen sonrasında yapacağımız kendi içimizdeki sorgulamada kendimize çok fazla şeyler katacağız. Neyi ne kadar fazla yaptığımızı, bundan sonra onu ne kadar az yapmamız gerektiğini ya da nerelerde dikkat etmemiz gerektiğini, hayatımıza mesajlarının hangisini atladığımızı bir yas süreci dediğimiz bir kendimizi inzivaya çekerek, biraz insanlardan uzaklaşarak bu süreci geçireceğiz. Esas bunlardan sonra yeni bir ben başlıyor ama bu bene başlarken verdiğimiz kararların içinde güzel taraflarımızı diğer ilişkilerde ve olaylarda bırakmadan, çalışkansak çalışkanlığımıza devam ederek, dürüstsek dürüstlüğümüze devam ederek bir şekilde devam etmeliyiz yolumuza. Evet, beklentilere neden yanlış anlamlar yüklüyoruz? Çünkü bizim şöyle olursa böyle olur gibi bir inanç tanımımız var. Yani her şey neden ve sonuç ilişkisine bağlı hayatımızda ve orayı bir türlü özgürleştiremiyoruz. Bize bir insanın yalan söylemesi bizde bir sonuçla bitmesi lazım. Ya o insana haddini bildirmeliyiz, ya yaşamımızdan çıkarmalıyız, ya biraz uzak kalmalıyız gibi bir neden. Peki hiç şey düşünüyor muyuz biz? Neden bize biri yalan söylüyor? Bizi kaybetmemek için mi söylüyor? Onun kafasında acaba bir kaos başlamasın diye mi söylüyor?
Bizden korktuğu için mi söylüyor? Hiç yalanı duyduktan, yalanı yüzüne vurduktan sonra bir insanın, yalan değil ki konumuz, bunu neden seçtiği ve o insanın seçiminin %50 nedeni biziz. Yeni bir ben olabilmek için olayların alt tarafındaki bir sonraki adımlarını bu zamana kadar seçmediğimiz gibi daha yeni bir şekilde seçtiğimizde o zaman kendimizdeki bir eksikliği gidermiş oluyoruz, tamamlamış olacağız. Ne yaparsak bu insanlar bana yalan söylemezler. Belki de yalanı sadece duymaya çok direncimiz var ve hayat o direnci kırmak için bizim durmadan karşımıza bu anlamda çok dürüst olmayan insanlar çıkartıyor. Bütün bunların hepsine baktığımızda bizi rahatsız eden şeylerin bizim geçmişte yanlış kendimize kaydettiğimiz şeyler olduğunu bulacaksınız. Yani bu beklentilerin, mesela bir insanın toplantılara ya da sizinle buluşmaya geç gelmesinin sizi saymamak ya da sevmemek olduğuna dair bir şey yaşıyorsanız, kendi içinize böyle bir sonuca gidiyorsanız bunu karşı tarafla konuşun. Duygularınızı ifade edin. Bana erken gel, buluşmalarımıza erken gel ya da biraz daha dikkat et uyarısından bahsetmiyorum. Neden yaptığını bulun. Neden yapıyor bunu? Hayat bu adama, bu kadına niye bunu yaptırtıyor? Niye geç geliyor? O sırada sizin bir şey mi düşünmeniz gerekiyor? Ne yapmanız gerekiyor? Doğru bir şeyin içinde misiniz? Bakılabilecek çok fazla şey var. Evet, size şimdi yorucu gibi geliyor. Karşılaştığımız her şeyin bir nedeninin olması. Ama bu bir süre sonra oyuna dönüyor. Bizim dışarıda gördüğümüz her şey içimizdeki bir şeyin yansıması. Biz nerede onu düzeltirsek hayatımızda da o kadarı düzeliyor. Ama sonsuz bir mutluluk garantisi yok. Yeni bir ben bizi daha huzurlu ve daha mutlu edecek. Geriye kalanına, yani mutsuzluk dediğimiz, sevgisizlik dediğimiz yere biz çok anlam yükledik. O kısım bizi irite ediyor ve o yüzden çok fazla yaşamak istemiyoruz. O yüzden bir insanın geç gelmesi, bir insanın diğer bu zamana kadar hayatınıza giren insanlar gibi bir hareket yapması, o insanın diğerlerine benzemesi anlamına gelmiyor. Ortak sözlük dediğimiz, bu zamana kadar kaydettiğiniz sözlükleri konuşmak, bu davranışları konuşmak, yani ben ve senden çıkarak sizin karşınızdaki insanla bir biz olmanız, bu sorgulamalarla biraz daha güçlü bir hal alacak. Çünkü siz bir şey yaptınız ve karşında bir şey bekliyordunuz. Bu karşı tarafı kilitlemek dışında hiçbir işe yaramaz. Bir şey istiyorsanız yapmak, bir şey yapıyorsanız kendi istediğiniz için yapın. Bunun içinde bir beklenti olmasın. Zor olduğunu biliyorum. İlişkilerin içinde mutlaka beklenti olacak. Bu beklentilerin bitmesini de beklemiyorum. Ama bunların doğru bir şekilde beklenmesinden yanayım ben. Yani yeni bir ben olmasını istiyorsanız doğru şeyler beklemeniz lazım. Doğru şeyleri nasıl bekleyeceğiz? Önce karşıyı iyi tanımanız lazım.
Yani bize nerede ne yapar, nerede ne yapacağını bilme tanımı belki de güven tanımı, Access Consciousness böyle tanımlıyor. Bu yüzden bizim güvenmemiz lazım karşı taraftaki insanın tabii ki yalan söyleyeceğine güvenmemiz değil ama bazı şeyleri eksik yapabileceğine güvenseydik, yani o zaman tam olmadığında belki de bu kadar çok eleştirmeyecektik onu. O yüzden doğru, yalan ya da geç geldi, erken gitti ya da başka bir sürü ilişki içinde yaşadığınız şey yeni bir insan olduğunuzda biraz daha kolay olacaksa o yeni bene adım atmak lazım. Bunun için bakış açılarını değiştirmek lazım. Bütün bunların hepsinin değişiminde bizim hayatımızın keyif aldığımız şeylerin değiştiğini göreceksiniz. Bunu tersten yapmayı da deneyebilirsiniz. Sabahları kahve içiyorsanız önce kahvaltınızı yapın. Sabahları direkt işe gidiyorsanız bir saat uykunuzdan fedakarlık edip bir yürüyüş yapın. Konuyu değiştirin çünkü öfke bile, sinirli olma hali ve üzüntü hali bile bedeninize bir şeyler yaptığında orada kalamıyor. Çünkü beden hayatta tutunabilmek için bir anda sizin odağınızı kendi yaşam alanınıza çeviriyor. Zaten buradan göreceğiniz gibi böyle birdenbire kalbiniz attığında veya ne bileyim sadece sporla olmasına da gerek yok. Anksiyeteyle ilintili bir şey yaşadığınızda da aslında iki seçim olduğunu görüyorsunuz hayatınızda. Birisi sizi evde tutan, hiç dışarıya çıkartmayan, insanlarla konuşturmayan, ölüme benzeyen bir seçim. Birisi de sosyal hayatı dengeli bir şekilde hayatın içine aldınız. Arkadaşlarınızın olduğu, dostlarınızın olduğu ve biraz daha üst perdeden sohbetler edebileceğiniz bir hayat tipi. Bu da yaşama benziyor. Yani dikkat ederseniz ya ölüm ya yaşam. Aslında bunun arasında gidip geliyoruz hep. Ve olabildiğince canlı bir hayat yaşadığımızda biraz daha yenileniyormuşuz gibi oluyor. Bizim bulunduğumuz bir yerden aldığımız bir davete gidinceye kadar oradaki her şeyi kafamızda şekillendiriyoruz ve o davette bizi şaşırtan hiçbir şey olmuyor. Peki biz biraz orayı sürprize bıraksaydık, düşünmeseydik, yarın kazanacağımız parayı ya da oturduğumuzda dostlarımızla ne konuşacağımızı düşünmeseydik, o alan biraz daha boş kalsaydı, orası için kafa yormasaydık, daha farklı şeyler yaşayabilir miydik? Daha farklı şeyler yaratabilir miydik? Orası bizim için yeni bir şey olabilir miydi? Şimdi bu zamana kadar bir sürü şeyi okuyan, bir sürü şekilde kendini geliştiren insanlar hep aynı şeyi soruyorlar. Geçmişte karşılaştığım insanlar, ailem, bana çok yakın olan insanların davranışları değişmedi. Ama yenilerin hemen hemen hepsinin davranış biçimi değişti. Yani bu da bazen geçmişteki insanları değiştiremeyeceğimizi gösteriyor.
Onların bize bakış açılarının değişmediğini gösteriyor. Bu bizi ilgilendirmiyor. Gelişmeye, durmadan aynı şeyleri yapan, durmadan aynı şeyleri anlatan insanlar o dersin hocası. Biz dersimizi aldığımızı düşünüyorsak yeni bir hayata adım atalım. Bu yeni hayata adım atarken bizi en çok zorlayacak şey hayatımıza gelen her şeyin yeni ve bizim tarafımızdan bilinmiyor olması. Onun için bilmediğimiz bir mutluluk, bugünkü az mutlulukla her zaman değiştirebileceğimiz bir şey olmuyor ve biz o yüzden çok fazla hareket etmemeyi seçiyoruz. Bu yüzden yeniye adım atmıyoruz, yeni şeyler seçmiyoruz ama yeni bir benin belki de bam teli yeni şeyler seçmek, yaşamımıza yeni hobiler ilave etmek, yeni yerler görmek, yeni dillerle, yeni inanç sistemleriyle, buralarla bir şekilde irtibat halinde olmak yeni bir hayat yaratıyor. Ben burada oturacağım, hiç kıpırdamayacağım ve yeni bir hayat gelip beni bulacak. Böyle bir sistem yok. Bugün onun yerinde olmak istediğimiz pek çok insan, belki çok zengin, çok mutlu olan insanlar bunları ilmek ilmek kendi hayatlarına ördüler, içine düşmediler. Oradan onu çıkartarak kendinizi oraya koyamazsınız siz. Kendi mozaiğinizde, kendi otantiğinizde kendinize istediğiniz gibi bir yaşam kuracaksınız. Bunun zor ya da kolay olması, oturduğunuz yerden hareket etmenizin zor ya da kolay olmasıyla aynı denklikte ölçülür. Yani siz hareket edip bunlardan zevk alıyorsanız yaptığınız o uğraş size kolay gelecektir. Ama oturduğunuz yerde size zor gelmeye devam etme duygusuyla da bunu çok kolay başaramayacaksınızdır. O yüzden hareket etmemiz gerekiyor. Hedeflerimizi belirlediysek onlara yürümemiz gerekiyor. Olabildiğince zamanı bize unutturan uğraşlar ve insanlar hayatımızda olması gerekiyor. Bunları yaptığımızda yeni uğraşlarla beraber yeni bir insan olmaya her gün bir adım daha yaklaşıyoruz. Bu kendimizden uzaklaştığımızı göstermiyor. Belki de bugünkü halimiz bizim kopyaladığımız halimiz. Belki de o yenilerle kendi içimizde bazı şeyler yakalayacağız. Ve diyeceğiz ki işte bu benim böyle olmam daha iyi. Yani başka şehirlerden, başka kültür yapılarından gelen insanlarla birkaç yıl sonra karşılaştığımızda tanıyamıyoruz. Çünkü bir şeyler öğrenmişler, kıyafetlerini, dış görünüşlerini değiştirmişler ve bayağı konuşulabilecek şeyler okumuşlar. Birdenbire keyif alıyorsunuz ama bu yolculuğu tamamen onlar yapıyor. Merak ediyorlar, araştırıyorlar, olmak istedikleri kişi haline geliyor. Şimdi bizim bu anlamda görselimiz kapansa ve deseler ki bize ne olmak istiyorsun?
Biraz zorlanırız anlatırken. Ya da sadece şöyle söyleseler, deseler ki kendini tanımlarken hiç kimseninkine benzemeyen bir yaşam planı çiz. Yine zorlanırız. Çünkü bu bilinmeyen bir şey. İşte zaten konunun özü bu. Hiç kimsenin bu zamana kadar seçmediği şeyleri herkes seçecek. Onlar taklit edilebilirler ama onlar yaparken kimseyi taklit etmemiş oluyorlar. Kendi otantikliklerinde, kendi özgünlüklerinde bir şeyler yapıyorlar. Bunun için bizi durduran şeyin ne olduğunu düşünüyorsanız onun üzerine biraz daha çalışmanız gerekiyor. Ben hareket edemem çünkü elimdeki para yeterli değil. Ben hareket edemem çünkü bu evden çıkmak istemiyorum. Ben hareket edemem çünkü bu ilişkiden çıkmak istemiyorum ya da bu sorumlulukları bırakmak istemiyorum. Oralara bizim demir attığımız kesin. Ama sanki yukarıya doğru çıkan bir nehirde bir ağacın dalına tutunmuşuz ve akışa direniyormuşuz gibi geliyor uzaktan baktığımızda. Çünkü bugün bırakmadığımız her şey, biz kendi istediğimiz insan olduğumuzda, yeni bir ben olduğumuzda onlarla uğraşmak çok daha kolay olacak. Onlarla uğraşmayı kolay hale getirdiğimizde yeni bir ben çok daha kolay oluşturulacak her birimiz için. Yani bir yıl önce bile seçtiğimiz şeyleri biz şu an seçmiyor olabiliriz. Aslında yavaş yavaş yenileniyoruz büyük resme baktığımızda. 10 yıl önceki insan değiliz. Olaylara yaklaşımımız o değil. <clears throat> Bizim bu yaklaşımlardan bir fayda almadığımızı gördük zaman içinde. Bize bunlar sadece zarar verdiler ve bunları yavaş yavaş çıkardık hayatımızdan. 2023 yılındayız ve birdenbire insanların canı kalkıyor ve sabah o her zaman yaptığı şeyi yemek, içmek istemiyor. Değişik bir şeylere yöneliyor. Biz hakikaten yolda olduğumuzda, hareket ettiğimizde bazen de içimize gelen bazı etkilerle o şeylerden, bize zarar veren ya da durduran şeylerden kolayca uzaklaşabiliyoruz. Şimdi bizim ülkemizde diğer ülkelerden biraz daha fazla erdemler var. Biraz daha kökenlere bağlılık, aileye normalden daha fazla değer vermek. Daha fazla değil de bunu kafi diye nitelendirirsek ölçü biriminde, biz herkese eşit mesafede durduğumuzda kendimize ait bir yaşantımız olacak. Çünkü hastalıkların nedeni fark edilmek. İnsanlar fark edilmek için hasta oluyorlar. İnsanlar belki de hastalık denilen kavramın sonundaki belirtileri görerek kendilerini hasta olarak nitelendiriyorlar. Ama kökeninde bizim ülkemizde yardımseverlik, insanseverlik, insanların yanında olmak bu kadar yoğun olunca ellerinde fark edilmek için hiçbir özellik kalmayan herkes hasta olmaya başlıyor. Ve biz annemiz, babamız ya da yakınlarımız onlara bakmak zorunda hissediyoruz kendimizi. Buradayken bile istediğimiz için yapmak durumundayız. Yani bu yarın öbür gün iyileştiklerinde hayatlarına devam etmekten öte bir beklenti içermemeli. Yani baktığınız insanların o gün hastalıklarını geçirdiğinizde ya da maddi unsurları atlatmasını beklediğinizde sonrasında bir şey bekliyorsanız bu biraz hesap oluyor ve hayatın da çok sevdiği bir şey değil hesap yapmak. Hakikaten gönlümüzden geçen bir şeyler yok mu? Onları bulup yapmak insanlara. Bu kısmı da yani. Ve sorumluluk dediğimiz şeyin dengesini bulmak için bu dünyadayız. Ancak onu bulduğumuzda, güvenin dengesini bulduğumuzda, aileye yaklaşımın dengesini bulduğumuzda bilge insanlar olacağız ve zengin olacağız. Bu dengeleri oturtamadığımızda bizde o dengesizlik zaten huzursuzluğa ve mutsuzluğa neden olacak. O yüzden yeni bir ben, biraz uğraş isteyen, aslında bu zamana kadar her varlığın farkında olmadan yaptığı, zaman içinde biraz daha üzerine eğilip, biraz daha bir şeylerin ustası olmak, onu sadece para için değil de o işi iyi yapmak, paranın bilahare hemen sonrasında akıyor olması. Bunlar güzel akışlar. Yeni bir ben olmanın en önemli yardımcılarından biri de gözlem yeteneğimiz. Bunu yabancı bir ülkede yaptığımızda ya da internet sayfalarında gezindiğimizde değişik evler, değişik yaşamlar, değişik öğretilere baktığımızda bir şey yakalıyor bizi, ismi vizyon. Biz vizyonumuzu geliştirdiğimizde yeni bir insan olmaya bir adım daha yaklaşıyoruz. Çünkü bu zamana kadar olan öğretilerimizin ve karşılaştığımız şeylerin içinde o seyrettiğimiz şeyler yok. Orada ilginç detaylar, her insanın farklı farklı göreceği detaylarla yaşamlarını, evet ya ben buna sahip olmak istiyorum, evet ben böyle biri olmak istiyorum dedirtecek şeyler. Yani bizim her birimizin hareket etmek için farklı bir şeye ihtiyacı oluyor. Kimisi bir ortamda liderlik yaptığında hastalığından kurtulup yeni bir insan olmak için yeniden hayata atılıyor. Kimisi bir sevgi duygusunu yakaladığında, kimisi bir şeyleri organize ettiğinde, bir kaosu düzene getirdiğinde hareket etmeye başlıyor. Kimisi pratik yapılarda ilerliyor. Kimisi dünyayı gezme hissiyle, her gün yeni biriyle tanışma hissiyle hareket alıyor. Kimisine sadece düzenli bir aile hayatı yetiyor. Kimisine inziva hayatı yetiyor. Kimisine çok para yetiyor. Her birimiz farklı karakterlerdeyiz. Ama tüm bunlara rağmen mutsuzsak buradaki dengeyi düzene koymamız gerekiyor. Sadece para için bir şey yaptığımızı fark ediyorsak geri çekmemiz gerekiyor. Sadece Sevgi için, sadece ilişkiler ve para için yaşamımızı bir şekilde ortaya koyduğumuzda eğer biz bu zamana kadar istediğimiz şeyleri elde edemediysek bir dönüp bakmamız gerekiyor. Çünkü insan içine gittiği kadar dışında da bir şeyler başarmıyor. Bazı insanların bu anlamda ya şansı yok ya istekleri yok. Onlar için bir şey söylemiyoruz ama insan huzurluysa, gittiği yolda insanlara dokunabiliyorsa, hizmet edebiliyorsa, güzel dostlar biriktirebildiyse, etrafında bir sağlık, bir neşe varsa kimisine bu yetiyor. Yani ne istiyorum sorusunun cevabını herkes bulmak istiyor belki ama yeni bir bende bunu ufak ufak cevap vermeye başlamak lazım. Çünkü biz tecrübelerimizde en iyi bildiğimiz cevap bize sorulduğunda ne istemiyorum? Hepimiz net biliyoruz ne istemediğimizi. Ama ne istemediğimizin tersini istemeye başladığımızda bilmediğimiz, sahip olacağımız şeyler bizi tedirgin etmiyor değil. İlginç bir şekilde sevgi ile dünyada var olmaya başladığımızda da bir korku ortaya çıktı. Bir şeylere sahip olma korkusu, bir şeyleri kaybetme korkusu. Şimdi korkunun yok olması imkansız. Yerine sevgi koyalım, sevgiyi çoğaltalım falan, bunlarla olmayacak bu iş. Biz korktuğumuz halde yaptığımız şeyleri çoğaltacağız ki oradaki alana cesaret densin. Korka korka yapmak tanımı cesarettir ve cesaretin en büyük ödülü şanstır. İnsanlar çok şanslı olurlar, cesur insanlar. Korkarlar, korktuklarını belli etmezler. Bir şekilde yaşama doğru ilerlerler ve o yeni şeylerin içinden çıkanla zaten o anda çözemediğimiz kaç tane problem var. Donup kalmıyoruz ki. Yani hayatımızda 10 tane olay yaşadıysak bunun birinde belki donuyoruz ve travma oluyor bize. 9'unu biz bir şekilde uğraşarak halledip atlatıp başarmış oluyoruz. Ama insanoğlunun ölümü unutmak gibi bu başarılarını da unutmak şeyi var, alışkanlığı var. Bence bir kenara yazmak lazım başarıları. Bunlar kendimize güveni arttıran unsurlar ve yeni bir ben belki de disipline etmeden kendimize ulaşamayacağımız bir yer. Onun için hafızamızda hangi yoldan çıktık ve bu yolda nelere sahip olduk? Zihnimiz bunu bize unutturacak. Bazen düştüğümüzde öyle bir not defterine bakmak bize iyi gelecek belki. Bazen dostların bir kısmı iyi gelecek. Bazen kıyafetlerimiz ya da takılarımız iyi gelecek bize. Yeni aldığımız bir şey iyi gelecek. Tabii ki bu bizim birikimlerimizi çok da yerle bir edecek gibi yatırımlar olmamalı. Çünkü karizma da güç çakrasının çukuru. İnsanlar o kadar büyük paralar harcıyorlar ki karizmaları için biriktirdikleri paralar kalmıyor. Ama bazı insanlar da bu tarz harcamalarla daha çok yarattıklarına inanıyorlar. İşte konumuzun en başındaki gibi önce her şey bir bakış açısıyla bize kayıtlanıyor ve biz bunda ısrar ederek iyi ya da kötü yargılara neden oluyoruz. Ve sonra bunu çok içselleştirip inanca dönüştürüyoruz. Ve sonra da yeni biri olamıyoruz, mutsuz ve huzursuz oluyoruz. Bu döngüyü kıracağımız en güzel şey kendimizde fark ettiğimiz bir bakış açısından biraz daha uzaklaşabilmek, biraz daha onu tolere edebilmek. O zaman çok daha kolay bu işlerin içinden çıkacağız. Çünkü çok güçlü insan travma inanışının tam tersine inanırım ben. Her şeye rağmen yaşamak, her şeye rağmen evet üzüntülerle beraber de olsa devam etmek, insan güçlüdür. Ve orada son dönemde çok tartıştığımız belki de rollere dikkat etmek lazım. Kendimizi çok üzen rolleri belli bir yere kadar içinde bulunup belli bir yerden sonra olmamak lazım. Çünkü zaten belirlediğimiz mesafe hayatta bizi çok mutlu ediyor ya da mutsuz ediyor. Bir şeyle çok yakınlaşmak bizi bazen mutlu ediyor ama onunla biraz mesafe koyduğumuzda daha da mutlu olduğumuzu görüyoruz. Yani biz mutsuz olacağımızı zannederken aslında yaşamın bütün özü denge ve yeni bir benin de yeni adımları dengeli atmak, eskilerdeki o önem verdiğimiz şeyleri biraz geriye çekmekle ilgisi var ve bunun için de antrenmanlara ihtiyaç var. Yeni bir beni elimden geldiği kadar açıklamaya çalıştım. Yalnız yaptığım yayınları 30 dakika sürdürüyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Buradan sevgili Zuhal ve Ömer Dalman'a çok teşekkür ediyorum. Bu kanal için uğraştılar. Bu saate kadar bekleyen de Cem dostumuza rejiden çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar.